Yürekten kutluyorum. Türk Dil Kurumu'na, Türkiye Yazarlar Birliği'ne, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'ne, tüm katılımcılara ve konuşmacılara bu anlamlı sempozyuma verecekleri katkılar sebebiyle şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, ünlü Alman filozof ve dil bilimci Wittgenstein dil ile ilgili olarak son derece çarpıcı, son derece düşündürücü bir tanımlama yapıyor. Ve şöyle ifade ediyor. Dilimin sınırları dünyanın sınırlarıdır diyor. Hemen hepimiz bebekliğimizde, çocukluğumuzun ilk yıllarında yaşadıklarımızı hatırlamayız. Bilim adamları bebeklerin dili kullanmadıkları için o dönemde hafızalarının kaydetmediğini, yani dilleri olmadığı için dünyalarının da sınırlı olduğunu ifade ediyorlar. Aynı durumun yetişkinler için de söz konusu olduğunu biliyoruz. Dağarcığında sadece dört yüz elli beş yüz kelime bulunan, bütün hayatı boyunca sadece bu kadar kelime kullanan, bunlarla iletişim kuran ve insanın edebi eser üretemeyeceğini de bunun neticesinde kabullenmemiz kesin. Tecrübeler bize bunu gösteriyor. Bir kere burada şunu ifade etmek istiyorum. Dünyadaki her dil aslında zengindir. Dünyadaki her dil edebi eser üretmeye, bilim dili kurmaya, kanun dili oluşturmaya müsaittir ve bunu yapacak güce, zenginliğe sahiptir. Diller arasında bir ayrıma gitmek, çok açık bir şekilde söylüyorum, bir ırkçılıktır. Zaman zaman söyleniyor. Türkçe ile felsefe yapılmaz deniyor. Türkçe ile bilim yapılmaz, bilim dili kurulmaz deniyor. Bunların tamamı ırkçılık kokan açıklamalardır aslında. Irkçılık ihtiva eden bir düşünüş biçimidir. Dünyadaki tüm diller gibi Türkçe'de zengin bir kelime hazinesiyle bu dili konuşan herkese sonsuz, sınırsız, engin bir muhayyile sunabilecek güce sahiptir.
Tabii Türkçenin kısırlaştırılmasına yönelik olarak çok acıklı, çok acımasız girişimler tarihimizde maalesef oldu. Bunu da biliyoruz. Türkçe tabii mecrasından çıkarıldı ve bir kalıba sokulmak istendi. Dünyadaki her dil başka dillerden ödünç kelimeler alırken, bu son derece tabii bir şeyken, Türkçedeki tüm yabancı kelimeleri ayıklamaya yönelik tasarruflarda bulunuldu. Örneğin merhum Nihat Sami Banarlı'nın çok güzel bir tespiti vardır bu konuda. Gençlik yıllarımızda bir sohbetinde kendisini dinlediğimizde onu söylüyordu. Hatta Türkçenin Sırları kitabında da ona bir atıfta bulunur. Ketebe yektübü Arap'ındır, kitap katip benimdir diye bir yaklaşımı vardır. Gerçekten çok çok farklı bir tespit ve yaklaşım. Nitekim kitabı katibi dışlayanlar, örneğin katibin yerine sekreteri getirenler sanki Türkçeden bir kelime öğrettiler. Hiç alakası yok. İthal bir kelime. Katibi acaba niyeydi bu düşmanlık diye baktığınız zaman aslı belli oluyor zaten. Tabii bu tabii olmayan ideolojik girişimler ne yazık ki Türkçeyi ciddi manada kısırlaştırdı. Türkçenin sağladığı işte o engin muhayyileyi de ciddi manada köreltti. En önemlisi de Türkçe üzerinde yapılan operasyonlar tarihimizle bugün arasındaki en önemli irtibatı, en önemli köprüyü, yani kuşaklar arasındaki dil birliğini ortadan kaldırdı. Adeta bizim şah damarımızı kestiler. Bu çok önemli. Muhayyile kelimesini, tasavvur kelimesini, inkişaf, mücerret, müşahhas, aklı selim gibi kelimeleri farklı dillerden Türkçe'ye geçti diye ayıklamak, bunların yerine kelime ikame etmek aynı anlamı, aynı manayı asla ve asla karşılamayacaktır. Örneğin aşk kelimesini kökeni farklı bir dil olduğu için dilimizden çıkarıp atmak, çok açık bir şekilde söylüyorum, dili katletmek olur. Zira bu kelimenin yerine geçecek hiçbir kelime yoktur. Sevgi kelimesi aşk kelimesindeki manayı, ruhu, musikiyi asla ve asla yansıtmayacaktır. Dili doğal mecrasında, tabii akışı içinde bırakmak, dil üzerindeki mühendislik faaliyetlerine mutlaka ve mutlaka dur demek zorundayız. Zira dil üzerinde mühendislik yapmak, dünyanın sınırları üzerinde mühendislik yapmaktır.
Dili veya dile müdahale etmek, düşünceye müdahale etmektir. Kelimeler arasında ayrım yapmak, kelimeleri yasaklamak, sınırlandırmak hiç kuşkusuz düşünceyi sınırlandırmaktır. Elbette ki lisanı hem korumak hem de yaşatıp geliştirmek gibi bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu dili kullananlar hep beraber taşıyoruz. Kanun yapanlar, kanun yazanlar, toplum karşısında konuşan siyasetçiler, medya sanatçıları, hepsi. Şimdi medyada buna hassasiyetin olmadığını görüyoruz. Sanatçılarda buna hassasiyetin olmadığını görüyoruz. Tabii özellikle de bu işin banisi edebiyatçılar. Dili muhafaza etmek, dili yaşatmak, yabancı kültürlerin saldırılarından korumak için büyük bir hassasiyet içinde olmaları gerekiyor. Bugün tüm bu kesimlerle birlikte esnafın, yatırımcının, girişimcinin de artık bu hassasiyeti taşıması gerekiyor. Geçenlerde İstanbul'da bir açılışta ifade ettim. Son dönemde başta İstanbul olmak üzere şehirlerimizdeki yatırımlara yabancı isimlerin verildiğini çok ama çok fazlasıyla görüyoruz. Caddelere çıktığınız zaman yabancı isimlerle dolu tabelalardan gözünüzü alamıyorsunuz. Türkçe'de çok güzel karşılıkları olduğu halde maalesef tower gibi, mall gibi, rent-a-car, check-up, check-in, okay, computer gibi birçok böyle yabancı kelimelerle donatılmış caddeleri görüyoruz. Tabii dilimiz açıkça bir istila altında. Bu istilayı Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanı gibi ya da yakın tarihte dile yapılan müdahaleler gibi girişimlerle engelleyemeyiz. Dil yasa ile korunmaz. Yasa ile dil korunamasa da yasayı yazanların gayretleriyle dil korunabilir. Edebiyatçıların, yatırımcıların, medya mensuplarının, siyasetçilerin, bilim adamlarının gayretleriyle dil korunabilir. Yeni bir anayasa yapılması için toplumun her kesimi tarafından yürütülen gayretlerde anayasanın dilinin de gündeme getirilmesini son derece isabetli bulduğumu burada ifade etmek durumundayım. İnşallah dilimizin yaşatılması, dilimizin kazanımlarının muhafaza edilip daha da geliştirilmesi noktasında da yeni anayasa toplum için yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum.
Değerli dostlarım, tabii anayasanın ve yasaların diliyle ilgili mesele sadece zahirden, görünenden ibaret değil. Meselenin bir de mana yönü var ki asıl bu mana yönünün son derece önemli olduğuna inanıyorum. Ne yazık ki anayasamızın dili mana noktasında açık, sarih olmadığı için Türkiye çok büyük sıkıntılar yaşadı ve yaşıyor. Eskilerin güzel bir sözü var. Efradını cami, ağyarını mani olmak. Anayasamızın dili zaman zaman karşımıza çıkan meselelerde efradını cami, ağyarını mani olmadı. Örneğin üç yüz altmış yedi meselesinde anayasanın dili ciddi şekilde istismar edildi. Mana son derece açıkken lafız farklı yerlere çekilmek suretiyle Türkiye'ye ağır bedeller ödetildi. Aynı şekilde bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ama ancak kelimesinin sıkça kullanılmasıyla özgürlükleri genişleten değil, daraltan bir anlam sergiledi. Yeni anayasanın çok sarih olması, amalardan, ancaklardan arınmış bir anayasa olması özellikle önem arz ediyor. Anayasanın dili Yunus Emre'nin dili olmak zorundadır. Yunus Emre süt gibi arı Türkçesiyle sınırları aşan, zamanı aşan, kültürleri, kıtaları aşan bir mana ortaya koymuştur. Diyor ki Yunus Emre, sözü bilen kişinin yüzünü ak ede bir söz, sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Evet, Türkçe Yunus Emre'nin elinde, dilinde, gönlünde bu kadar sadelikle ve bu kadar netlikle, bu kadar engin bir manayı verebilen bir dildir. Yahya Kemal de şöyle diyor. Bu dil ağzımda annemin sütüdür. İşte süt gibi arı, süt gibi beyaz bu dille istismar edilmeyecek, farklı yerlere çekilmeyecek, özgürlükten başka anlam taşımayacak bir anayasa dili kurmak mümkündür ve inşallah bunu da başaracağız.
Sadece hukukçuların, sadece siyasetçilerin, sadece uzmanların anladığı bir dille değil, millete ait, milletin diliyle ve milletin anlayacağı şekilde bir anayasa oluşturacağız. Başta da ifade ettim. Dilimiz dünyamızın sınırlarıdır. Anayasanın dili dünyamıza, muhayyilemize, özellikle de özgürlüklerimize sınır koymayacak. Tam tersine anayasa diliyle ihtiva ettiği mana ile kucaklayıcı olacak, kuşatıcı olacak. yetmiş beş milyonun her birinin işte bu benim anayasam diyerek sahipleneceği bir anayasa olacak. Anayasa konusunda biz son derece samimiyiz. Bunu açık ve net ifade etmem lazım. on iki Haziran seçimlerine girerken bu konuda milletimize söz verdik. Yeni bir anayasa yapacağımızı, iki bin yirmi üç yılına iki bin yirmi üçün hedefleriyle uyumlu bir anayasa ile yürüyeceğimizi ifade ettik. Bunun sözünü verdik. Elbette milletimiz yüzde elli gibi çok yüksek bir oranla bize yetkiyi verdi. Ancak parlamento oluşumu bizim tek başımıza bir anayasa yapmamızı mümkün kılmadı. Biz bunu da bir imkan olarak görüyoruz. Bunu uzlaşma için, ortak akıl için, kucaklayıcı bir anayasa inşası için bir imkan, bir fırsat olarak görüyoruz. Anayasanın bugün Türkiye'ye dar gelen bir elbise olduğunda hiç kimsenin şüphesi yok. Nitekim toplumun tüm kesimleri de bunu kabul ediyor. Artık yama yaparak, sökükleri dikerek bu eski elbiseyle yola devam etmenin mümkün olmadığını da görüyor ve biliyoruz. Büyüyen Türkiye kendisine yaraşır bir kıyafeti ziyadesiyle hak ediyor. Hiçbir siyasi partinin bu sorumluluktan kaçmayacağına inanıyoruz. Değerli arkadaşlarım, şunu açık söylüyorum. Arkadaşlarımla konuştuğum, görüştüğüm hep şudur. Burada masadan kaçacak olanlar olabilir. Ama siz asla masadan kaçmayacaksınız. Sürekli olarak kovalayan biz olacağız. Fakat burada tabii bize kalkıp da örnek olarak vereyim. Yani yirmi altı maddelik anayasa değişikliğini millete götürüp milletimizden de bu noktada yüzde elli sekiz orada bir onay aldıktan sonra şimdi kalkıp yok bunun değişmesi lazım derlerse, ha böyle bir şeye asla yaklaşmayız.
Çünkü bu milletten geçmiştir. Fakat aslına ters düşmeden, fakat yok kaldıralım. Hayır, böyle bir şeyin içerisinde AK Parti olamaz. Bu milletimizle ters düşmek olur. Böyle bir şey yapma ne ehliyetimiz ne yetkimiz yok. Onun için de yapay engellerle, menfaatçi tavırlarla anayasa yapım sürecinde zorluk çıkarılmayacağını umuyoruz. Hatta şunu da açık açık söylüyorum. Yani şu anda gönlümüz grubu olan tüm partilerle beraber bunu çıkaralım. Ama grubu olan partiler burada önümüze farklı engeller çıkarırlarsa bu defa biz azami müşterekte birleşebileceğimiz partiyle veya partilerle de bu çalışmayı yapabiliriz. Bütün mesele yeni anayasayı yapalım. Her halükarda biz masadan çekilen taraf asla olmayacağız. Samimi şekilde milletimize verdiğimiz sözün bir gereği olarak inşallah yeni, özgürlükçü, katılımcı, demokratik bir anayasayı yine milletimizle birlikte inşa edeceğiz. Ben özellikle meclis başkanımızı bu süreçteki gayretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Anayasa Komisyonu Başkanımızı, üyeleri sürece verdikleri katkıdan dolayı tebrik ediyorum. Anayasanın oluşum sürecine katkı veren, destek veren tüm taraflara şimdiden teşekkür ediyorum. Anayasanın dili gibi son derece önemli bir konuyu gündeme taşıdıkları için de Ankara Büyükşehir Belediye'mize, Türk Dil Kurumu'na, Türkiye Yazarlar Birliği'ne, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'ne şükranlarımı sunuyorum. Bu sempozyumlara katılan tüm katılımcılara, değerli hocalarımıza ve bu konuda sözü olanlara özüyle birleştirdikleri için, bu anlamlı buluşmaya katıldıkları için ayrıca teşekkür ediyor ve bu toplantıların hayırlara vesile olmasını dilerken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.